Kerkük'ün hemen hemen her bölgesinde iş yeri, fabrika ve dükkanların tanıtım tabelaların Türkçe yazı görmek artık mümkün. Dış cephesinde Türkçe tabelalar asan işletmelerin sayısı gün geçtikçe artıyor.
Çox dükanlar çox zamandır başladı. Xassatan dükanlar o el işləri yerləri Türkcə və Türkmənca biləhər başladılar, yəni qıt'anı şey etməyə, tərtib etməyə. Bu gerçekten bizim için çok değerlidir. Çünkü öncelik öz dilimizdir. Buradan da səslənəm yani gerçekten bütün yoldaşlar o bir dükanlara bunu daha değer versinler böyle bir şeyler yani. Böyle adlara, Türkmen adlarına, Türk adlarına fazla değer versinler.
Kerkük'ün birçok bölgelerinde bulunan dükkan ve iş yerlerinin üzerine asılı ana dilde tabelaların arttığını görüyoruz. Özellikle marketler, kırtasiyeler, lokantalar, kafeler, mobilyacılar, giyim mağazaları ve çok daha fazlası artık Türkçe tanıtım tabela yazıyor.
Yani biz her yerde görürük Türk ənənələri, Türk kafeleri. Yani bizim için önemli bir şeydi. Aynı zamanda biz çok haz edirik. Yani aynı tabalar, aynı şeyler Türkülü çok görək bu ətraflarda, yani memləkətdə, Kerkük'te, her yerlerde olsun belə şey. Kerkük'ün çok Türkmen olduğunu göstərir bu şey. Yani bizim için önemli bir şeydi bu.
Bazı vatandaşlar tabelaların Türkçe yazılmasını gurur ve mutluluk verici olduğunu söyledi.
Kerkük'te çok yerler görürük. Türkiye, Türk adı açırlar, Türkmen adı açırlar. Bu delil gösterir Kerkük'te Türkmen, yani Türkmen cemaat daha çoktu. Onun için Türk adı koyuruq, daha rağbetlidir yani. Bu bizim için gururdu. Yani keyiflenirik bu şeyden.
İşletmelerin birçoğunda tabelaların ana dilimiz olan Türkçe yazılmış olması Kerkük'ün asıl kimliğini ortaya koyuyor. Nura Eyüp, Türkmeneli Televizyonu, Kerkük.